Selamlar. Bugün size FMF hastalığı hakkında bilgi vermek istiyorum. FMF, ailesel Akdeniz ateşi demek. Türkiye'de çok aile bu hastalık hakkında bilgi sahibi. Çünkü bizim ülkemizde sıklıkla görülmekte. Özellikle Akdeniz ülkelerinde sıklıkla görülmekte. Şimdi FMF'de ateşli, zaman zaman karın, zaman zaman göğüs, zaman zaman eklemlerde 3 ila 5 gün süren, maksimum 7 günde geçen, vücutta ateşin de eşlik ettiği zarlarda iltihaplanma oluyor. Yani seröz zarlar dediğimiz akciğeri çevreleyen zar, plevra, karnı çevreleyen zar, periton, eklemler içerisindeki sinovya dokusunda geçici inflamasyonla karakterize bir ataklar şeklinde seyreden bir hastalık. Şimdi FMF'in şöyle enteresan bir tarafı da var. FMF'de eklem tutuluşu daha az görülüyor. Yani daha çok göğüs ağrısı ve karın ağrısı şekliyle seyrediyor hastalıklar. Ama bazen eklem tutuluşu olabiliyor. Özellikle kalça ve diz eklemlerinde geçici sinovitler şeklinde kendini gösterebiliyor. Ondan da daha az olarak omurga tutuluşuna rastlıyoruz. Omurga tutuluşu bizim hani herkesçe bilinen ankilozan spondilit ya da diğer spondilitlerde görmeye alışık olduğumuz o kök eklem olan sakroiliak eklemde tutuluşa neden olabiliyor. Aynı spondilitlerdeki görüntü MR görüntülerinde gözlenebiliyor hastalarımızda. Onlardan biraz farkı var. Genelde ağrılar burada da yine FMF'deki gibi ataklar şeklinde vurup geçen, kalıcı olmayan şekilde olabiliyor. Diğer romatizmal ağrıdan bir miktar bir farkı var. Sabah tutukluk öyle o kadar belirgin değil. Hani ankilozan spondilitte gördüğümüz formlara göre. Dolayısıyla <laughs> konşisin etken maddesini kullanmak bu kuyruk sokumunda sakroiliak eklemdeki tutulmayı, ağrılı atakları tek başına engelleyebiliyor ve daha ağır ilaçlar kullanmaya gerek olmayabiliyor. Yani aslında demek istediğim, sakroiliit gördüğümüz bazı vakalarda klasik görüntüye uymayan bir problem varsa ya da klasik tarzda uymayan yakınmalar varsa FMF'e bağlı sakroiliak tutuluşunu da düşünmek gerekir demeye çalışıyorum. Çünkü ben az önce öyle bir vakada FMF hastalığı yakaladım ve mutasyon analiziyle bunu gösterebildim. Çünkü klasik bir kuyruk sokumu ağrısı, inflamatuar bir alt bel ağrısına sahip değildi hastamız. Bu da akıllarda bulunsun derim.